Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pekmezli ve tahinli, inanılmaz lezzetli, şahane bir kek yapacağız. Bütün samimiyetimle söylüyorum ki şu ana kadar yediğim en güzel kekti. O yüzden ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum ve sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, kekimiz için uygun bir karıştırma kabına oda ısısındaki dört tane yumurtayı alıyorum ve üzerine klasik iki yüz mililitrelik su bardağı ile bir su bardağı şeker ilave ediyorum. Daha sonra mikserin yüksek devrinde rengi iyice açılıp krema kıvamına gelene kadar çırpıyorum. Yumurtalarınızın oda ısısında olmasına çok dikkat edin lütfen. Ben genellikle bir gece önceden yumurtaları buzdolabından çıkartıyorum ve gördüğünüz gibi yumurtalar oda ısısında olduğunda çok kısa bir sürede rengi açıldı ve krema kıvamına geldi. Bu kıvamı elde ettikten sonra içerisine yine aynı bardak ölçüsüyle bir su bardağı sıvı yağ ve bir su bardağı süt ilave ediyorum. Ve şimdi mikserin düşük devrinde kısa bir süre sadece malzemeler karışana kadar çırpıyorum. Malzemeler güzelce karıştıktan sonra yine iki yüz mililitrelik su bardağı ile iki buçuk su bardağı un, bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilya ilave ediyorum ve mikserin düşük devrinde sadece malzemeler karışana kadar çırpıyorum. Malzemeler güzelce karıştı ve homojen bir kıvama geldi gördüğünüz gibi. Kıvamını sizlere yakından da gösteriyorum ve kekimizin harcı hazır. Evet, orta boy kare borcamın her yerini sıvı yağ ile yağladım ve şimdi kek harcını boşaltıyorum. Daha sonra üzerini düzeltiyorum. Bu arada fırınımı alt üst yüz seksen derecede çalıştırdım. Fırınım bir yandan ısınırken klasik iki yüz mililitrelik su bardağı ile bir su bardağı tahini aynen videoda gördüğünüz gibi bir kaşıkla kekin her yerine gelmesine dikkat ederek üzerine gezdiriyorum.
Evet, tahinin hepsini kekin üzerine koydum. Yine klasik iki yüz mililitrelik su bardağı ile bir su bardağı cevizi de bir tahta üzerinde dişe gelir bir şekilde bıçakla doğrayarak hazırladım ve cevizi de tahinin üzerine koyuyorum. Ve cevizlerden sonra iki yemek kaşığı kavrulmuş susamı da cevizlerin üzerine serpiyorum ve daha sonra keki önceden ısıtmış olduğum fırına pişmeye gönderiyorum. Evet, kek benim fırınımda yaklaşık otuz beş dakikada pişti ve fırından çıkarttım. Fakat bu süre fırından fırına değişkenlik gösterebilir. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirelim lütfen. Ve kekin üst kısmından pişip pişmediğini anlamayabilirsiniz. O yüzden bir kürdan testi yaparak kürdanınız temiz çıktığında fırından alabilirsiniz. Keki fırından çıkarttıktan sonra beş altı dakika kadar bekledim ve beş altı dakikanın sonunda yine klasik iki yüz mililitrelik su bardağı ile bir su bardağı pekmezi aynen videoda gördüğünüz gibi yine kekin her yerine gelmesine dikkat ederek üzerine gezdiriyorum. Ve pekmezin tamamını üzerine döktükten sonra keki soğuyana kadar bir kenara kaldırıyorum. Evet, kek iyice soğudu ve pekmezin tamamını çekti. Şimdi kare dilimler şeklinde kesiyorum ve servise hazırlıyorum. Ve şimdi hemen bir dilim çıkartarak sizlere yakından da göstermek istiyorum. Ve bu arada belirtmek istiyorum ki en başta da söylediğim gibi şu ana kadar yediğim en güzel kekti.
Hiç abartmadan bütün samimiyetimle söylüyorum ki muhteşem bir kek gerçekten. O yüzden bu kek tarifini hiç tereddüt etmeden gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz ve ben de sizlere ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum ve denediğinizde eminim ki sizler de bana hak vereceksiniz ve çok beğeneceksiniz. O yüzden bir kez daha bu tarifi mutlaka denemelisiniz diyorum ve deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Elimden geldiğince hepsini tek tek okuyarak mutlaka geri dönmeye çalışıyorum. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı, hatta eleştirilerinizi de ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Bana sormak istediğiniz soruları yorumlar bölümünde yazabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Ayrıca yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.